Bununla size küçük, keyifli bir tarif vereceğim ama geçenlerde bir şey okudum. Diyordu ki bir yerde enginar manav reyonlarında hep yalnızdır. Diğer sebzeler poşetlere doldurulurken o sadece kendini sevenin gelip almasını bekler diye. Ben bunu okuduğumda içim cız etti. Aslında enginar o kadar güzel bir sebze ki herkesin çok severek yemesini istediğim bir sebze aslında. Şimdi biz bununla başlayalım. Şöyle iki tane kadar kocaman kocaman soğanlarım var. Bu arada elde doğramayı çok daha seviyorum ben. Bu bol zeytinyağlı, bol soslu, güzel bir yemek başlangıcı ya da yemek eşlikçisi. Şöyle de bir taze sarımsağım var. Bol sızma zeytinyağı. Biraz tuzunu ilave edeceğim. Biraz da şeker. Bu bizim enginarımızın üstünün sosu olacak aslında. Evet. Suyunu da kullanacağım. Birazcık daha şöyle küçülteceğim. Şöyle birkaç tur çeviriyorum. Biraz yumuşamasını bekliyorum. Ondan sonra enginarlarımızı koyacağız. Tabii suyunu da ilave edeceğiz. Bir portakalım var. Yarım limon suyu da yeterli olacaktır. Enginarın suyunda zaten yeteri kadar limon vardı. Şöyle enginarın suyunu koydum. Kavurmuyorum. Sadece soğanları yumuşatacağım. Enginarımı koydum. Enginar zaten konserveli pişmiş. Portakalımı sıkıyorum. Yarım da limonum. Altını birazcık kısıyorum. Bir 5 dakika kadar enginarları soğanla pişirdim. Enginarlar zaten konserveydi ve yumuşaktı ama çiğ enginar olsaydı elbet bunun pişmesi için daha bekleyecektik. Daha fazla erimesin diye içinden alıyorum. Soğanlar pişmeye devam edecekler. Eğer bu tarifi çiğ enginarla yapacaksanız enginarlarınız pişinceye kadar tencerenin içinde tutun. Sonrasında alın. Soğanların pişmesi için tekrar kapağını kapatıyorum. Pişinceye kadar bekliyorum. Birazcık daha zeytinyağı ilave ediyorum. Altını kapattım. Pişti ama dişe dokunur. Kavrulmadı. Sadece buharında pişti. Bir yemek kaşığı kadar hardal.
Ya bu arada ben ölçüyle pek iş yapamam. Genelde her şey göz kararı. Yani annemden ne gördüysem el ayarı göz kararı. Böyle ölçü verirken biraz zorlanıyorum aslında. Yani aslında bu enginar sosunun alameti farikası şu hardallı sosu. Blenderlayacağım. Tabii tencere teflon bozulmasın diye tekrar bir daha bulaşık çıkarıyorum. Çelik de olsaydı pıs pıs geçiverirdim oradan. Ama ben bunu bu kadar sıcak dökmeyeceğim. Ilısın, sonra buzdolabına koyacağım. Orada birazcık kendini çekecek. Ondan sonra enginarların üstüne döküp servis yapacağım. Biraz dolapta dinlendirdim.
Üzerine de birazcık dereotu. Afiyet olsun.